Yeniden herkese merhaba. Bugün <laughs> sizlere ön lisans KPSS için açıyorum kameramı. Çok mutluymuşum gibi açtım aslında ama mutlu da değilim pek fazla. Hem vize haftamın içerisindeyim. Hem <laughs> KPSS sonuçları açıklandı. Yani beklediğim bir puanımı aldım. Evet, beklediğim bir puan aldım ama yine de insan birazcık şey oluyor. Sonuçta hayallerime yetecek kadar ya da atanmama yetecek gibi bir puan değil. Zaten böyle bir puan da beklemiyordum, hedeflemiyordum da açıkçası. Bu yıl için en azından. Beklediğim puanı aldım. Hatta beklediğim puandan bir puan <laughs> falan yüksek aldım. Ama yine de bunun bana yetmeyeceğini bildiğim için böyle bir şey oluyorsun. Okulum bitince boşta kalacağım artık en azından biliyorum. Zaten biliyordum. Girmeden önce de biliyordum. Bekliyordum yani. Ama yine de böyle <laughs> gerçekler suratına dank edince insan birazcık içi burkuluyor. Değil, burkulmuyor değil yani. Sizlerin sınavlarınız nasıl geçti? Beklediğiniz puanları aldınız mı? Nasıl oldu? Siz de yorumlarda bana sormuştunuz işte şu netler ne kadar puan getirir gibisinden. Tutturduğum oldu mu? Yorumlara yazarsanız sevinirim ben de. Bakarım yani, cevap vermeye de çalışırım. <clears throat> Eğer bu arada kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Yani ben hangi siteden yaptım? Benim her zaman baktığım bir site vardı. Zaten sadece oradan yaptım. Hani dediğim gibi çok beklentim olmadığı için hani öyle çok bir şey yapmadım. Bir siteden bakmıştım. Onun da linkini aşağı bırakırım. Yani 2014 KPSS ile birebir tuttu puanım. Arada virgül 0,1 0,2 virgül oynadı yani. Az çok yine dediğim gibi tahmin ettiğim bir puan aldım. <clears throat> Netlerime çok fazla bakmamıştım. Yani netlerime bakmıştım aslında ama şey değildi. Tam şu şu netleri aldım diye mesela not etmemiştim. Hani tam kafamda yoktu. Yani ama az çok dediğim gibi hani o siteden baktım. Az çok tahmin ettiğim gibi de bir net demişim. Tahmin ettiğim gibi de bir puan aldım. Şaşırdık mı? Şaşırmadım. Ama dediğim gibi biraz insan üzülüyor yani insanları görüyorsun nasıl aldıklarını, neler yaptıklarını. Hani senin de onu yapabileceğini biliyorsun. Ama yapamadım. Yani yapacak da bir şey yok şu durumda. Tabii ki de hedefim her zaman değil mi? Hani hedefim 2022 idi. Bu sınava da zaten kendimi denemek için girmiştim. Şu anda yine zaten <laughs> sonuçlar açıklanınca da tamamıyla tek ümidim o kaldı. 2022'de inşallah bakalım güzel olur.
Yani o an sınava hazırlanacakken de inşallah düşünce yapım kafam şu şekilde olur. Çünkü şu an hırslandım, yani hırslandığımı düşünüyorum. Keşke hatta aylar öncesinde de şu durumda gibi olsaydım. Ama yapacak da bir şey yok. Biliyorum onların yaptıklarını, hani herkesin yaptığını ben de yapabilirim. Kendime de inanıyorum bu konuda. Ama işte birazcık kendi şeyim diyeyim, nasıl desem. Yani bu benim ilk KPSS deneyimimdi. İlk böyle, yani tabii üniversite sınavı da çok ciddi bir sınav. Ama bu daha çok şey ya, hayata tam atılma sınavın artık geleceğini belirliyorsun. Onun için böyle bir o bilince de demek ki tam varamamışım. Çünkü varsaydım böyle olmazdı. <laughs> Daha çok çalışırdım. Ama hakkımızda hayırlısı olsun. Dediğim gibi hani şu yönden şikayet etme gibi bir lüksüm yok. Çünkü beklediğim, çalıştığım ve hak ettiğim puanı aldım yani. Altında alıp hani böyle çok çalışıp da hani nasıl yapamadım değil. Çünkü çalışmamıştım. Yüksek puan almayı da şu an için en azından hedeflememiştim. Bu nedenle hani çok fazla da şikayet etmeme de gerek yok. Genel olarak bu büyük sayfalara, hani KPSS ile ilgili paylaşım yapanlara, bunlarla ilgili sağlıkçı sayfalarına falan baktım, yorumlardan da okudum. Herkes az çok tahmin ettiği puanı almış. Bir puan aşağısı, bir puan yukarısı ama en azından genel olarak tahmin edilen puanı almışlar. Yani şey oldu ya, birazcık sınav kolaydı, işte yüksek ya çok yüksek alırsın ya bazıları ya çok düşük alırsın vesaire gibi şeyler oldu. Ama yine de az çok herkes tahmin ettiği puanı almış. Yani sıralamalar nasıl oluyor bu şeyde? Bir de branş sıralamalarımız açıklanacak tabii. Ama işte onlar nasıl oluyor, nasıl olacak hiç bilmiyorum. Geçen yıla göre bu yıl az çok yani 166 bin kişi daha fazla girmiş bu yıl sınava. Bu bizim için kötü bir şey tabii ki de. Demek ki ön lisans mezunları artıyor. Boşta kalan insan sayıları artıyor. Artık atamalar da çok fazla olmuyor. Yani insanlar da okuyor okuyor, boş kalıyor tabii ki de. 166 bin kişi de az bir sayı gerçekten değil. Özellikle hani KPSS sınavı gibi, ön lisans sınavı gibi bir sınavda o kadar kişi de bir dezavantaj bizim için. Sizler kaç beklediklerinizi aldınız mı acaba? Onu sizleri de çok merak ediyorum. Çünkü sizlerle de yorumlarda konuşmuştuk nasıl olduğu, nasıl bittiğiyle alakalı. <laughs> Yani inşallah sizler istediğiniz puanı almışsınızdır. En azından sizler almışsanız sizlerin adına mutlu olurum ben de. Yani şeyi anlatayım. Sabah uyandım. Tabii bugün benim bir de sınavım vardı. <laughs> Normalde erken kalkmıyorum ama bugün işte erken kalktım. Erken dediğim de yani 10 gibiydi kalktım. Zaten sınav 10'da açıklanmış.
Uyandım. Bugün sınavın açıklanacağını biliyordum aslında. Ama hani ne zaman açıklanacak bilmiyordum. Tahmin edemiyordum yani. Uyuyordum. Birdenbire uyandığımda telefona baktım. Baktım herkes işte yazmış arkadaşlar sonuçlar açıklandı, kaç aldınız şöyle böyle vesaire yazmışlar. Böyle gözümün yarısı açık yarısı açık değil falan girdim sisteme direkt. <laughs> Ne oldu ne bitti o an hiçbir şekilde bilincinin farkına varmadım yani. Aslında bundan videoyu çekecektim ama öyle o an birdenbire girdim. Yani çok da umursamadım açıkçası. Öyle girdim, gördüm sonucumu. <laughs> Sonra geri çıktım. Böyle boş boş durdum. Direkt babama mesaj atmıştım zaten. O çok merak ediyordu. Ona mesaj attım. Kaç aldığımı vesaire söyledim. Yani yorum yapılacak bir şey yok. O da dedi. Zaten tahmin ettiğim puanı, beklediğin bir puanı almışsın dedi. Bir şey de diyemedik. <laughs> O babam çok istiyordu. Yani yüksek almamı, atanmamı. Tabii her aile gibi. Ben de çok istiyordum ama neyse. Şeyden bahsedeyim. Ben sınava girmeden önce hani nasıl bekliyordum? Sınavdan çıktıktan sonra işte sonuçlar, sorular açıklandıktan sonra açıkçası ben genel kültür kısmında daha iyi bekliyorum. Genel kültür kısmını yapamamıştım, pardon. Genel kültür kısmını hiç yapamamıştım. Aslında genel yetenek kısmını da yapamamıştım. <laughs> Böyle saçma bir şey. Yani genel yetenek kısmında ben daha fazla bekliyordum açıkçası. Çünkü Türkçem iyi geçti aslında. Ama matematik kısmını daha fazla yapıyordum. Dediğim gibi en kötü bir 15 soru yapabiliyordum, yetiştiriyordum. O kadar netim çıkıyordu yani. Sınavda o kadar yapamadım. O kadar soru bile yapamadım. O yüzden genel yetenek kısmından kötü bekliyordum. Genel kültürde yapamamıştım. Zaten genel kültür yapamıyordum. Hani temelim hiç olmadığı için onu yapamıyordum. Sonra sonuçlar açıklandı. Yani soruların cevapları açıklandıktan sonra genel kültür kısmında daha iyi bekliyordum. Yani çok not etmedim aslında. Kaç net aldım, kaç net yaptım gibisinden. Not etmedim. Herhalde o, yani şu an kafamda hani öyle bir düşünce var. Sanki genel kültür kısmında daha iyi yapmışım gibi. O da şeyden herhalde yapamayacağımı düşündüğüm için, yani yapamadığımı düşünüp biraz daha iyi beklediğim için herhalde böyle bir düşünce var kafamda. Yani bu sınavda matematik zordu. Yok, herkes şey yazmış, genel kültür kısmında daha mı fazla acaba bu defa puan verdi? Herkes genel yetenek kısmını mı yaptı tarzında şeyler falan da olmuş. Bilmiyorum ama ben 29 doğru 7 yanlış yapmışım genel yetenekten. 24 doğru 13 yanlış da genel kültür kısmından yapmışım.
73.6 puan aldım. 72 falan bekliyordum ben. Aslında 72-73 ortalamasında bir şey bekliyordum. Öyle beklediğim gibi de oldu. Diyecek de pek bir şey yok. İnşallah sizler iyi almışsınızdır. Hepiniz istediğiniz yerlere atanırsınız. Ben de <laughs> artık hedef 2022 diyelim. Hepimiz için hayırlısı olsun. Yorumlarda görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın.